Başkanlarım, Sayın Başkan Vekilim, Sayın Kent Konseyi Başkanım, Sayın Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanım, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İl ve İlçe Başkanlarım, değerli protokol üyelerimiz, değerli bürokratlarımız, değerli çalışma arkadaşlarımız, değerli basın mensuplarımız ve kıymetli Mustafa Kemal Paşalılar. Bursa Büyükşehir Belediyesi Tarım Peyzaj AŞ tarafından düzenlenen Tarım Plast Fabrikası, Damlama Sulama Boru Fabrikası açılış törenimize hoş geldiniz. Açılış konuşmalarının ardından Sayın Başkanımız ve değerli protokol üyelerimiz kentimize, ilçemize ve ülkemize değer katacak olan fabrikamızın açılış kurdelesini kesecekler. Konuşmalara geçmeden önce sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve ebediyete intikal eden aziz şehitlerimizin manevi huzurlarında saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Değerli konuklarımız, açılış konuşmalarımıza geçmeden önce İYİ Parti Bursa Milletvekili Sayın Selçuk Türkoğlu'nun Sayın Başkanımıza gönderdiği telgrafı iletmek istiyorum. Sayın Mustafa Bozbey, Büyükşehir Belediyesi tarafından bölgemize kazandırılan Damla Sulama Boru Fabrikası açılışına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde devam eden 2025 bütçe görüşmeleri nedeniyle katılamıyorum. Ova Azatlı köyümüze, dolayısıyla Mustafa Kemal Paşa ilçemize sağlayacağı ekonomik katkıların yanı sıra Bursa'mıza ve ülkemize de kazandıracağı artı değerin çok kıymetli olduğuna inanıyor, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Selçuk Türkoğlu, İYİ Parti Bursa Milletvekili. Evet, teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarımıza geçeceğiz değerli konuklarımız. Mahalle muhtarımız da burada. Çok okuyamadım yazıyı ama dilerseniz önce onu alalım. Mustafa Kemal Paşa mahalle muhtarımız buradaymış. Buyursunlar efendim lütfen açılış konuşmasını. Ova Azatlı mahalle muhtarımız burada. Evet. Alkışlarınızla buyurun efendim.
Sayın Başkanım, size hoş geldiniz demek istiyoruz. Bütün Kemalpaşa halkı için. Siz bu yıkık değeri kaldırdığınız için sizden çok teşekkür ediyoruz. Yine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sayın Muhtarımız Ali Şen Yüce'ye çok teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Mustafa Kemal Paşa İlçe Başkanı Sayın Gökhan Demir'i kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.
Değerli hemşerilerim, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada Mustafa Kemal Paşa'nın Ovazatlı Mahallesi'nde geleceğimiz için büyük önem taşıyan bu fabrikanın açılışını gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz.
Öncelikle başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey, Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Erdem, Tarım AŞ Yönetim Kurulu Başkanımız Mehmet Aydın Saldız, Tarım AŞ Genel Müdürümüz Sayın Sedat Akar ve Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Murat Dönmez olmak üzere bu önemli projenin hayata geçmesinde emeği geçen herkese gönülden teşekkür ediyorum. Çiftçilerimiz için son derece önemli imkanlar sunacak olan yatırım ilçemize ve bölgemize hayırlı uğurlu olsun. Değerli dostlar, yıllardır tarım politikalarında ne yazık ki yeterince istikrar ve destek göremedik. Bugün destek bir yana bizler hizmet için canla başla çalışırken iktidar partisi silkele talimatı ile kendi dönemlerinden kalan vergi ve SGK borçlarını tahsil adı altında kaynaklarımızı gasp etti. Hatırlayın, sizlerin gözleri önünde bu binada var olan yatırım birileri tarafından talan edilirken yine de sesleri çıkmamıştı. Sizler neler döndüğünü çok iyi biliyorsunuz. Hiçbir zaman çiftçinin emeği, alın teri hak ettiği değeri bulmadı. Hiç kimse çiftçinin derdine derman aramadı. Ancak Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizler her zaman tarımın ve çiftçinin yanındayız. Birileri yıkarsa birileri de yapar. Hem de en güzelini yapar. Bu noktada Bursa Büyükşehir Belediye'mizin tarım vizyonunu da gururla sizlere aktarmak isterim. Tarımın sürdürülebilirliği için gösterdiğimiz çabalar çiftçilerimize yeni imkanlar sunarak üretkenliği arttırmakta ve kırsal kalkınmayı desteklemekte. İlerici ve yenilikçi çözümlerle tarım sektörünü daha da güçlü hale getiriyoruz. Bugün açılışını gerçekleştirdiğimiz bu fabrika, ilçemizin ve bölgemizin ekonomisine doğrudan katkı sağlayacak. Üretilecek damla sulama hortum ve sıvı gübreler çiftçilerimiz için büyük kolaylık sağlayacak. Özellikle hibe programları kapsamında çiftçimizin maliyetlerini azaltarak rekabet gücünü arttıracaktır. Çiftçimizin üretim kapasitesini arttırarak ürünlerini daha verimli ve kaliteli bir şekilde yetiştirmeleri için gerekli olan her türlü desteği vermeye devam edeceğiz. Gerek fidan, gerek diğer tarımsal ürünler yetiştirilirken damla sulama hortumları su tasarrufu sağlarken bitkilerin ihtiyaç duyduğu suyun eksiksiz bir şekilde köke ulaşmasını sağlayacak sıvı gübrelerle de ürünlerin besin değerlerini arttırarak daha sağlıklı ve kaliteli hasatlar elde edeceğiz. Sizlere daha verimli bir tarım için gerekli olan teknolojiyi ve bilgiyi sunmak, toprağımızı koruyarak gelecek nesillere bırakmak için en en önemli hedeflerimizden biridir. Bu vesileyle bir kez daha bu yatırımın hayata geçmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Değerli çiftçilerimiz, birlikte yürüdüğümüz bu yolda sizden aldığımız güçle tarım alanında daha nice başarılara imza atacağız. Hep birlikte çalışarak üretimin ve emeğin gücünü göstereceğiz. Hepinizi saygıyla selamlıyor, bereketli ve verimli bir çalışma diliyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Değerli konuklarımız, konuşmasını yapmak üzere Mustafa Kemal Paşa Belediye Başkanı Sayın Şükrü Erdem'i kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli milletvekillerimiz, kıymetli protokol üyeleri ve sevgili hemşehrilerim. Mustafa Kemal Paşa'ya hizmet etme aşkıyla çıktığımız bu yolda çalışmalarımızın meyvesini toplamak için bir aradayız. Yıllarca atıl bir şekilde duran bu tesisin yeniden hayat bulması ilçemizin geleceği ve çiftçimize destek olma anlamında çok büyük bir adımdır. Bu süreçte bizlere en büyük desteği veren ve bu tesisin yeniden faaliyete geçmesinde öncülük eden Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'e emeklerinden ve katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Bugün bu açılışla birlikte sadece bir tesisin kapılarını açmıyoruz. Aynı zamanda ilçemizin gelişimine katkı sağlayacak, istihdam yaratacak ve yerel ekonomiyi canlandıracak yeni bir dönemin başlangıcına da adım atmış oluyoruz. Hemşehrilerimize verdiğimiz sözleri bu hizmet döneminde Büyükşehir Belediye'mizin de destekleriyle bir bir yerine getireceğiz. Tüm olumsuz ekonomik koşullara ve engellemelere rağmen azimle ve büyük bir gayretle hep birlikte çalışacak ve birlikte kazanacağız. Birlikte daha güzel yarınlar inşa etmek dileğiyle tesisimizin ilçemize ve halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Sayın Başkanım. Değerli konuklarımız, konuşmasını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Parti Meclis Üyesi Sayın Canan Taşer'i kürsüye davet ediyorum alkışlarınızla.
Kıymetli protokol, saygıdeğer hemşerilerimiz ve milletin efendisi olan değerli çiftçiler. Hepiniz damla sulama boru fabrikamızın açılışına hoş geldiniz.
Düşünsene Mehmet Kadar tamam.
Trafoya kedi kaçmış.